Merhaba tekrar. Şimdi e, benim için çok heyecan verici olan e, bu C X Insights'ı biraz anlatmaya çalışacağım. Bu fikir aslında altı ay kadar önce ortaya çıktığında e, AloTech'in üzerindeki tüm ses kayıtlarını metne dönüştürebilir miyiz ve yapay zeka ile içgörü analizi e, yaptırabilir miyiz e, fikriyle ortaya çıktı ve önceleri başka araçlar kullanıyorduk ama şu anda tamamen kendi kaynaklarımızla bu ürünü hayata geçirdik e, ve müşterilerdeki tüm çağrıları metne dönüştürüyoruz ve yapay zeka destekli analizlerle operasyonel yorumlar alıyoruz. Şimdi hızlıca bir örnek üzerinden bakacağım. Burada göreceğin gibi bugün toplam iki bin yüz seksen altı çağrı yapılmış ve bu çağrıları altmış iki ana kategoride toplamış. Bu kategorilerden e, randevuya tıkladığımızda bunun alt kategorilerini ve alt kategori oranlarını da görüyoruz. Burada görüldüğü üzere yüzde ellinin üzerinde bir e, çağrı buradaki randevu kategorisinde yer alıyor. E, sonuç ulaşma oranlarına baktığın zaman da sonuca ulaştırma yüzde elli beş nokta kırk gibi aslında oldukça yüksek bir oran. Duygu durumu ise genelde nötr. E, pozitif olan biraz düşük gibi gözükse de bunun nedeni nötr konuşmaların yoğunlukta olması. Aslında bu da oldukça aa, yüksek bir oran. E, ve e, bu C X Insights'ın en güçlü yönlerinden biri e, kritik alanların hemen göz önüne getirmesi. Örneğin burada randevu kategorisi yüksek çağrı sayısına sahip. Ee, özellikle değişiklik, iptal, fiyat gibisi gibi alt kategorilerde biraz önce gösterdiğim e, operasyonel sıkıntılar tespit edilmiş. Bu alanlarda da özel dikkat gösterilmesi gerekiyor. E, bir de aşağıya doğru inecek olursak bir kelime bulutu var. E, bu da e, müşterilerin en çok kullandığı anahtar kelimeleri görebiliyoruz. Randevu değişikliği, fiyat bilgisi gibi terimler öne çıkıyor. Bu da müşterilerle en çok hangi konuların e, gündeme geldiğini gösteriyor. Bir de sağ üst köşede Insights e, var. Buraya tıkladığımızda da bugüne kadar, e, daha doğrusu bugün içerisindeki e, yapılan operasyonları e, ve önemli bulguları ve acil aksiyon gerektiren alanları görebiliyorsun. Gördüğün gibi bu aslında canlı bir e, şu anda kendini yeniledi. Yani baktığımız zaman şöyle demiş: randevu kategorisi müşteriyle etkileşimlerinin büyük bir bölümünü oluşturuyor. Alt kategorilerdeki önemli sayıda çözüm sağlanıyor demiş. Bir takım kritik tespitler yapmış ve sonra da acil aksiyon gereken maddeler belirlemiş. Nedir bu? Ee, işte bilgi kategorisindeki çözüm sağlama oranı düşük. Bu da müşteri beklentilerini karşılamada zorluklar yaşıyor. Bu da müşteri memnuniyetini olumsuz etkiler gibi de acil aksiyon gereken e, adımlar belirlemiş. E, aslında C X Insights sadece genel analizlerle de kalmıyor. Burada e, göründüğü üzere. E, müşteri temsilcisi performansını da detaylı şekilde inceleyebiliyorsun. Buradan e, mesela gittiğimizde de bakıyorum. Evet, müşteri temsilcisi kategorisine baktığımızda da Hmm. Burada müşteri temsilcisi kategorisine baktığımızda da burada e, her temsilcinin çağrı adedi, çözüm oranı, duygu durumları e, gibi bir analiz var. E, bu da yüksek çözüm oranına sahip temsilcilerin genelde daha pozitif müşteri geri bildirimleri aldığını gösteriyor. Bununla ilgili diğer raporlarda da müşteri temsilcisinin yanında kuyruk ve kategori bazlı duygu durumu, çözüm oranı gibi içgörüler verebiliyor ve bu e, raporlamada gitgide biraz e, kalite ekibi ve kalite e, yorumu analizleri gibi konularda e, bazı değişikliklere yol açacak gibi duruyor. E, bu bilgileri daha önce Speech Analytics veya işte çağrıların yüzde yüzünü dinleyen bir kalite ekibi olmadan ve çok yüksek maliyetler ödemeden elde etmek mümkün değildi ama bu yapay zeka devriminin bize getirdiği e, ve Speech Analytics de dahil olmak üzere birçok teknolojiyi e, den daha ileri teknolojileri çağrı merkezlerine sunan bir lütuf gibi <laughs> aslında düşünebiliriz. E, görüldüğü üzere bu konuda çok heyecanlıyım. E, önümüzdeki haftalarda daha fazla özellik ve detaylarla ilgili bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Aa, bizi izlemeye devam edin. Çok sevgiler.